İnşaat sektörünün Türkiye ekonomisine olan katkısı tartışılamaz. Şimdi İzmir'de bu sektörde yer alan bir inşaat şirketiyle devam ediyoruz.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Mikro yatırımcıların minimum riskle ev sahibi olmasını sağlayan Artı Konsept Yapı İzmir'de önemli bir oyuncu konumunda. İşte bu şirketin genel müdürü Şükrü Cerrahoğlu beyefendi yanımızda. Şükrü Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Şükrü Bey, konsept itibariyle birkaç cümleyle sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Mehmet Şükrü Cerrahoğlu. Firmamız 2009 yılında kuruldu. Bundan önce de inşaat sektöründe bir takım yatırımlarımız vardı. Fakat asli iş olarak 2009 yılında sektörde tam anlamıyla var olduk. Şu anda da 9 ayrı projede toplam 126 daire, 200'e yakın daire imalatıyla faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Peki Şükrü Bey, faaliyet alanlarınızı açacak olursak neler yaparsınız?
1+1'ler, 2+1, 3+1 elimizde birden çok farklı konsepte imalatımız var. Bunların içinde rezidans imalatımız, home office imalatımız da mevcut. Tüm farklı kesimler için ihtiyacı karşılayacak konut imalatı yapıyoruz. Bu anlamıyla bir kısıtlılığımız yok. Yani her türlü projeyi imar edebiliyoruz, yönetebiliyoruz.
Şu an için devam eden projelerinizi izleyicilerimize paylaşır mısınız peki?
Tabii ki memnuniyetle. Şu anda 2016 yılında 9 ayrı projede 200'e yakın daire imalatı yapacağız. Bunların önemli bir kısmı 1+1 projeler olarak yönetiyoruz. Özellikle Buca bölgesinde. Bunun temel sebebi de Buca 9 Eylül Üniversitesi'nin bulunması, İzmir'in en büyük üniversitelerinden bir tanesinin Buca'da bulunması nedeniyle bir konut ihtiyacı var. Çünkü öğrenci mevcudu 28 binden 58 bine çıkıyor. Bu ihtiyacı karşılayacak konut stokları maalesef Buca'da mevcut değil. Ve bu konut ihtiyacını karşılayacak arsa stokları da çok fazla bulunmuyor. Kentsel dönüşüm bu anlamıyla da önemlilik arz ediyor. Burada 1+1'leri ağırlıklı olarak imar ediyoruz. Fakat bunun dışında Gaziemir'de, Karşıyaka'da, Bornova'da çeşitli projelerimiz var. 2016 yılı içinde Gaziemir'de bir home office projemiz olacak. Akıllı bina, gerçek manada akıllı bir bina imalatımız olacak. Bunun yanı sıra yine Gaziemir'de 4+1, 3+1 akıllı binalar imalatımız olacak. Yine Buca'da 2+1 dairelerimiz ve iş yerli imalatlarımız olacak. Dediğim gibi tüm segmentlerde, tüm farklı, tüm ihtiyaçları karşılayacak donatılarda daire imalatlarımız var.